YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün çok eski bir tarif paylaşacağım sizlerle. Annemin tarif defterinden kopar at kurabiye veya perişan kurabiye. İçindeki üzümler, cevizler yanmadan kıyır kıyır hazırlayabileceğiniz çok güzel bir tarif. Hemen hamurun yapılışıyla başlayalım. 250 gram tereyağı kullanıyorum. Katı yağ olarak margarin kullananlar margarine de bu tarifi 250 gram olarak yine hazırlayabilir. Daha sonra 1 su bardağı pudra şekeri ekledim. Şeker ve yağı böyle krema kıvamına gelinceye kadar karıştıralım. 1 yemek kaşığı sirke, ben elma sirkesi koydum. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, ayçiçek yağı veya zeytinyağı ekleyebilirsiniz. 2 tane de yumurta ekleyelim. Unu koymadan önce bu malzemeleri güzelce yine karıştırıp tamamen bütünleştirelim. Bir tane limonun da kabuklarını koyuyorum. Bu tarife inanılmaz güzel yakışıyor. Limondan sonra ununu ekleyelim. Yumuşak kıvamda ele yapışmayan bir hamur yoğuracağız. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin. 4-4,5 bardak kadar un alan bir tarif. Ben 4 bardaktan sonra 2 yemek kaşığı ekledim ama 4 bardaktan sonra kontrollü ekleyelim. Sert bir hamur yoğurmayalım. 1 su bardağı üzüm var bu tarifte, kuru üzüm. Ama üzümler biraz büyük, kurabiyeleri minik yapıyoruz. O yüzden üzümleri ben bir bıçakla, büyük bir bıçakla doğradım, küçülttüm. Bu şekilde kurabiye tadı çok daha geçiyor. Yani hangi kurabiye yaparsanız yapın, üzümleri doğrarsanız üzüm tadı kurabiyeden çok daha yoğun bir şekilde geliyor. 1 su bardağı da ceviz ilave ettim. Onları da yine iri iri doğradım. Üzüm ve cevizi güzelce hamurumuza karıştıralım. Perişan kurabiyenin en büyük sıkıntısı hamur pişene kadar üzümler ve cevizler önceden hemen piştiği için yanabiliyor. Bunun önüne geçmenin en kolay yolu böyle küçük küçük lokmalık kurabiyeler hazırlamak. İnanın çok daha güzel oluyor. Çünkü kurabiye pişene kadar üzümler maalesef ki kenarda, özellikle kenarda kalanlar yanmış oluyor. Ama küçük kurabiyelerin pişme süresi az olduğu için piştikten sonra zaten göreceksiniz. Renklerinde bile pek fazla değişme olmadı. Ben böyle minik minik yaptım. Daha sonra saydım, 132 tane çıkmış. Çok da fazla çıktı. Ölçümüz aslında normal bir kurabiye hamuru ölçüsü ama daha az miktarda yapmak isterseniz ölçüleri yarı yarıya düşürüp de kurabiyeleri hazırlayabilirsiniz. Böyle dolu dolu 3 tepsi kurabiye hazır. Fırını önceden 170 derecede ısıtalım. Renkleri değişmeye başladığı zaman fırından alalım.
İlk tepsiyi fırından çıkarttım. Bakın renkleri çok fazla değişmedi. Üzüm ve cevizler de hala kendi rengini koruyor ama çok güzel pişti. Ve istediğimiz kıyırlığa kesinlikle bu renkte de geliyor. Bunlar da pişmemiş kurabiyeler. Biraz daha tabii küçük, kabartma tozu olduğu için pişenler kabardı ama renkleri dediğim gibi çok fazla değişmeyecek. Bu da toplu bir şekilde 3 tepsinin pişmiş hali. Böyle çatalla bastırdım ki kıvamını tam olarak görün diye. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Dediğim gibi çok eski. Başka bir kurabiye, perişan kurabiye tarifi aramaya hiç gerek yok. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yapanlardan da yorum bekliyorum. Videolara beğeni bırakmayı da unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.